Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Boom Beach oynayacağız. Boom Beach'te ben Mega Yengeç'e saldırılarımı yaptım. Maalesef doğru düzgün saldırı yapamadım. Şuradan otuz elmasımızı da alalım. Doğru düzgün saldırılar yapamadım. Bundan dolayı çok şey değilim. Ben yirmiye kadar çıkabileceğimden emindim ama ben sadece on yediye kadar çıkabildim. Kastı birazcık. Ondan dolayı sıkıntı oldu. bin beş yüz şuraya üç, ben bunu vermem. Geleceğim ben buradan. Hemen bir seviye daha yükseltti miydik bunu? Yükseltmeye bırakalım. Ondan sonra zaten kolay. Şunda ben bir tanesini savunma yaptım. Zaten şu anki seviyemde sadece bir tanesini savunabiliyorum. İkincisini sıcak nokta gelirse belki savunabilirim. Şu anda öyle bir şansım yok. Oh, oh, oh. Dedik ve hemen değiştirdik. kırk birinci seviye. kırk bir kere maşallah kardeşim sana. İnşallah kötü ge- kötü gelir savunman da. Ganimetini savunman kötü derken altını senin var ya. Böyle bir altın yok. Saldırırım ben sana. Ya nasıl çevrem içi ya? Çevrem içi adam verme bana ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Burada saldırı yapacağız. ellinci seviye nedir kardeşim ya? Aramızda on bir seviye fark var. Tam benliksin var ya, şu anda ben sana dalarım. Ağız burun gelmiş geçmiş her şeyine dalarım. Çünkü en çok korktuğum iki tane şey sende şu anda çalışmıyor. Bum topu ve artı olarak şok atar. Ben ilk öncelikle bir şunu alalım. Oo, oo, ona kaç istiyorsun sen? Dört tane yeter mi? Yetti. Ama ben tanklarımı yerleştiremem doğru düzgün. Birazcık sıkıntıya soktu o bizi. Ama sıkıntı yok. Çünkü zaten şuradaki şey ikisi çalışmadığı için çok ama çok iyi, iyi bir şeydeyiz. O top bizi görürse sıçarız. Top görmezse sıkıntı yok. O bu mayınını patlatsan ne olur ne olmaz. Vurma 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 vurma. Oh, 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 oh. Bize geçir şu topu ya. Şöyle bir gelin. Şöyle bir siz. Şöyle bir siz. Oo, bu sürprizi görüyor. Biz onu şoklamamız lazım ilk çıktığı anda. Lan siyahçılar gözüktü. Şok. Şok, şuraya atamıyorum. Patlatın şunu.
Hadi lan boom sürprizini patlatın oğlum. Onu patlatamazlarsa sıçarız. Hadi hadi hızlı hızlı patlat patlat. Hadi patlatın hadi patlatın, çok az kalmış, hadi çok az çok az çok az. İşte bu be. İşte budur be. Şuraya bir tanesi saklansınlar, bir canları da olsun. Şuradaki boom, boom çok inşallah görünüyordur tanklarını. Görüyor, sıçtık. Sıçtık. Ya yüzbaşı nereye vuruyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Biz burada ana kule şey biz toz basmadık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videonun bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ben gidiyorum. Gerçekten şaka mısın ya? Allah'tan şu anda vurmuyor. Ben hemen şunu bekleyip geleyim, sizi boş boşuna sıkmayayım. Belki alamam. Hmm, şimdi orayı aldık. Bir önceki yeri aldık. Ben orayı kayıt başlatmamış mıyım? Orada kayıt başlatmamışım galiba. Bu kadar erzak aldık. Bu kadar zayiat verdik. Orada köşede kuytuda hmm, vurmadılar en azından, orayı aldık. Ben burayı da alırım. Ama burada e, toz basarak direkt mi girsem? Gireyim ben oraya ya. Kaç tane tank var? bir, üç, dört, beş tank, bir siyahçı, bir yüzbaşı. Bu videoda biz bari çok şey yapmayalım, sıkmayalım. Zaten yükseltme yapıyorum şimdi. Şu demir nedir ya? Şu demir, şu o şey nedir? Olsun, onlar zaten çok zor kullanıyor. Ben direkt bitirir bitirmez zaten hemen dokuzuncu level'dan başladı. Ben hemen biraz hemen yükselip şunu almak istiyorum. Arbaleti. İlk defa başta verdiğini görüyorum. üç sezondur falan oynuyorum ben de ilk defa. Görüyorum dediğime bakmayın yani. Şimdi girelim. İnşallah adam güzel oynamıyordur derken adam zaten elması almış. Hmm. Ben burada Zokka daha çok kullanırım. Şunlar bir çıksın ki bunlar arkadan gelsin. Hop şöyle bir tane şok. Şunların beşini de şokladık. Çok güzel.
Şimdi devam edelim. Onlar orayı temizler zaten. Şu iki top da dönürse, dönerse diyor. Dönerse eğer şunların ikisine de ha, şöyle bir üçlü şok. Sonra bir de şurada kullanacağım. Şurada bir tane atayım. Şurada bir tane zoka, bir tane şey nedir ya? Şunu bir tane şok atacağım. Bir tane daha oraya şok atacağım onun süresi biterse. Hadi hızlı hızlı. Adam ne ara altı, şaka gibi ya. Şokla. Tamam hızlı, bunlar ne ara alacak? beş saate alamaz ki bunlar. Oha ne kadar az zokam ölmüş. Full zokam var şu an ha. üç nokta dört. Yok, yenildik. yüzde doksan dokuz ihtimalle yenildik. Bir bakalım mı? Bakmaya gerek yok zaten. Gördüğünüz gibi yenildik. Hmm, ben bunu yükseltmeyeceğim. Herbolit bir gelsin, Herbolit'imi yükselteceğim. Herbolit istiyorum. Ama o da kaç tane şey istiyor? kırk iki tane istiyor. Benim her bir kutudan on iki tane falan verdiğini düşünürsek, düşünmeye gerek yok zaten. O kadar mı ne veriyor? Bir bakalım bu savaştan sonra kaç tane verdiğini. İnşallah on dört veriyordur. Benim bir seviye üstüm. Ama bir seviye altın. Çok güzel konuştum. Burada makineliğe özen vermiş bu. Bundan dolayı şuradan da şunlar. Siz bir gidin şuraya. Siz orayı bir temizleyin Allah'ın izniyle. Temizle. Siz şuraya dönmeyin. Siz oraya dönmeyin. Dönme, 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 dönme. Dümdüz ilerleyin siz. Dümdüz ilerleyin. Bak o havanı koyması ne kadar faydama oldu. Hop şöyle. Hop şöyle. O tek yan atmaz değil mi? Atmadı. Hop şuraya bir şok. Tamamdır. Bir tane daha yer alsınlar. Şuraya bir tane şok atmam lazım. Gel. Şok. O ikisini şoklamasam zaten imkansızdı. Hadi zokkalar. Hadi size güveniyorum. Aslansınız. Bir de orayı da alın. Hadi hızlı hızlı hızlı. üç nokta on bir çok güzel. üç nokta on bir. Tamam. Bizde mi? Bizde. Tamamdır. Bunu aldık. En azından bunu yendik. Güzel bir şekilde yendik. Bakalım kaç tane veriyorsun bir kutudan? on iki tane veriyormuş. on iki, yirmi dört, otuz sekiz ve on dört verecektin ya. on dört versen üç kutuda bitiyordu. dört kutuda bitiyor şimdi. Şimdi devam edelim bakalım. Adam çok şey oynamış var ya. Değişik. Ama burada Zokka daha çok lazım. Hı.
Şuraya bir tane de zok, bir iki tane de zok atalım. Şuraya da devamını atalım. Hı. Güzel. Tamam, onlar oraya bakacak ama zokkalar geldi şimdi. Geçen sezon vampir zokalar vardı. Kendi canlarını kendileri iyileştiriyorlardı. Bayağı güzel bir şeydi. Ben her seferinde neredeyse onları kullanıyordum. Düşük seviye derken vurmayın. Dağılmayın, dağılmayın. Nasıl bir dağılmadır o? Adam ne ara aldın ya? Bir tane daha şok. Ama iki tane zoka burada ne yapabilir? Hadi dört tane zoka ne yapabilir? Şuraya bir tane daha şok attım. Adam bitirdi maşallah. Ne kadar da hızlı bitiriyoruz. Bitir onu. Gitme gitme gitme. Hızlı hızlı ya. Oho. Bir şaka mısın ya? Bitti. Bunlar gelene kadar zaten şey bitti. Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Çık ya, yenildik. Yenildik. Diyorum. Tamam çık hadi gari çık. Allah'ım ya Rabbim. Hemen şuna bir basalım. Açalım. elli bin falan filan fasafiso diyormuşum. Şunu açmak istiyorum ben. Bunu açmak bile daha kolay. Artık kolay. Şuna bir de basalım. Güzel. Şuna da bas. Bastıkça bas. Bu video bu kadar olsun mu? İlk defa bu kadar kısa video yaptım diyebilir miyim? Sorunlar yaşamadan ilk defa bu kadar kısa video yaptım diyebilirim. Oho, bunlar da ne yazmış ne yazmış. Bir kutumuzu açtık. yedi bin iki yüz lira istiyor bir saldırı için. kırkıncı seviyede keşke yükseltebilsek şu karargahı. kırk bir istiyor. O bir var ya. Bir şey değil. Çok da önemli değil yani. sekiz saniye şokluyormuş. Zaten bu bir hafta kalacakmış. Ondan dolayı sıkıntı yok. yirmi beş bin canı var. Ve yedi bine kadar yedi bin hasarı var saniye başına. Onu zaten alamazlar da. Ondan dolayı çok sıkıntı yok. Tamam, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.